Annem yıllar önce bana dedi ki,
Ben Kudüs'e gitmek istiyorum. Eğer siz de giderseniz beni de götürün.
Anne, oralar çok karışık ya. Nasıl gideceğiz?
dedik. Sonra bu sonbaharda indirimli uçak biletleri çıkmış. Bakarken birdenbire Kudüs'ü gördük. Annemi hatırladım. O zaman dedim sırada annemin hayallerini gerçekleştirmek var. Hemen biletlerimizi aldık. Anneme dedik ki ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun anne?
Ben de gitmek istiyorum. Oraları görmek istiyorum.
Dedi. Bizim maceramız böylece başladı.
Hep bizim mi hayallerimize dokunacağız? Bu sefer annemin hayallerine dokunmak için harekete geçtik. Onu yormamak için 10 günlük kısa bir yolculuk organize ettik. Yürüme güçlüğünden dolayı her yeri araçla gezmeyi planladık. Filistin bölgesinde bulunan Bethlehem ve Hebron şehirlerine ise Kudüs'ten günübirlik gidip gelecektik. Sinan buna göre aracı kiraladı.
Ama evdeki hesap çarşıya uymadı.
Yaklaşık 2 ay önce İsrail'i gezen arkadaşlarımızla konuştuk. İlk uyarıları İsrail'de kiraladığımız aracın Filistin bölgesine geçiş izni olup olmadığını kontrol etmemiz oldu. Gerçekten aracın Filistin'e geçiş izni yoktu. Tam Filistin'e geçmekten vazgeçmek üzereyken Sinan internetten Filistin'de bir taksi şoförüyle anlaştı. Bu arada annemin de vizesi çıkmıştı.
Artık her şey hazırdı.
Problemsiz geçen bir uçak yolculuğundan sonra Ben Gurion Havaalanı'na indik. İsrail'in girişte ve çıkışta çok problem çıkardığını duymuştuk. Kafamızda deli sorular, heyecanla uçaktan inip pasaport kontrole gittik.
Görevliye aile olduğumuzu söyledim. Bizi hep birlikte aldılar.
Sadece pasaportlarımızı kontrol edip geçişimize izin verdiler. Olanlara biz bile inanamadık. Havaalanında aracı alıp Tel Aviv'e doğru yola çıktık. İbranice anlamına gelen Tel Aviv'in geçmişi çok fazla değil.
Bahar Tepesi
Asıl büyümesini 2. Dünya Savaşı'nda Almanya'dan kaçan Yahudiler sağlamış. Biz de annemi yormamak için Dizengoff, Bialik, Kalişer, Mazeh caddelerini yavaş yavaş araçla gezdik. Dışarıdan gördüğümüz kadarıyla geniş balkonlu ferah evler vardı. Balkonların büyük kısmı çiçeklerle süslüydü. En çok Rothschild Bulvarı'nı beğendik. Bulvarın ortasında bisiklet ve yürüyüş yollarıyla yüksek ilginç ağaçların süslediği ferah caddede kaykaycılar, bisikletçiler, yayalar huzur içinde yürüyorlar ve kafelerde, banklarda oturuyorlardı. Bu caddeye yaptığı cömert bağışlar nedeniyle Baron Edmund James Rothschild'in adını vermişler.
ne kadar bağış yapmış?
Satın aldığı toprakları İsrail kurulurken bağışlamış. Gerisini siz tahmin edin. Ayrıca 1948 yılında İsrail Devleti'nin kuruluşu bu caddede açıklanmış.
Deniz kıyısı boyunca harika plajlar, yürüyüş ve bisiklet yollarıyla otoparklar var. Aslında niyetimiz denize girmekti. Bunun için mayo bile almıştık. Fakat çok sert rüzgar ve iri dalgalar vardı. O yüzden sadece kıyı boyunca yürüyüş yapıp denizde batan güneşin harikulade renklerini izledik. İlk geldiğimiz gün heyecan ve panik halindeydik. Şehirde ücretsiz park yeri yoktu. Aracı kaldığımız otele yakın kapalı park yerine bıraktık. Gecelik ücreti bize çok pahalıya mal oldu.
Gözümüz açıldı.
Ertesi gün açık hava park yerlerinden birine bıraktık. Neredeyse ilk günkü ücretinin onda birini ödedik. Aklınızda bulunsun. Akşam otele döndüğümüzde penceremizden ilginç bir olaya şahit olduk.
Geldiğimizden beri adam aşağıda yatıyordu. Kıpırdamaz bir şekilde, inanılmaz bir şekilde. Biz de polise haber verelim, ne yapalım, ne edelim diye düşünüyorduk ki hakikaten birisi haber vermiş, polis geldi. Büyük ihtimal ya sarhoş ya evsiz ya uyuşturucu şeyi var. Ambulans bile gelmiş. Konuştular, adam itiraz etti ve tekrar yattı. Herkes gidecek galiba. Çok komik. Polisler gitti, adam öbür tarafına döndü. Uykusuna kaldığı yerden devam ediyor. Tel Aviv'in sahilindeyiz. Çocuklar sörf yapıyorlar. Demek çok dalga alıyor burası. Aslında Akdeniz'in bir yeri, bir kolu ya da. Güneş bulur bulmaz da herkes anladığım kadarıyla kumsalda güneşleniyor. Arka tarafta kuleler, şehir. Şehirde yapılaşma çok fazla. Aynı Türkiye'de olduğu gibi kuleler, kuleler, kuleler ve kuleviçler. Şimdi arkamızda Yafa var. Eskişehir. Eskişehir'e doğru gidiyoruz.
Yaklaşık 4000 yıllık bir geçmişi olan Yafa, dünyanın en eski liman kentlerinden biri. Antik şehir Tel Aviv'in bir mahallesi olmuş durumda. Orta Çağ'ın taş evleri limanda kale gibi duruyor.
Arkada Tel Aviv ve eski Yafa önümüzde. Surlar şeklinde uzanıyor. Girne gibi daha böyle sevimli yapılar falan hayal etmiştim ama öyle değil. Genellikle iki katlı taş binalar. Arkamızda da güneş batıyor.
Tarih boyunca pek çok devlete ev sahibi olan Yafa bir dönem Osmanlı'yı da ağırlamış. Sultan II. Abdülhamit'in tahta çıkışının 25. yılı onuruna yapılan Saat Kulesi şehrin tam göbeğinde pek çok tadilat geçirmiş olsa da hala tıkır tıkır çalışıyor.
Çok yakınında bulunan Osmanlı Çeşmesi'nin ise musluklarını çıkartmışlar. 3 musluklu tuğralı büyük mermer çeşme yine de zamana meydan okuyor.
Tel Aviv'de eski şehir merkezi Yafa'dayız ve Yafa'da bir Osmanlı camisi olan Mahmudiye'deyiz. En büyük camilerinden bir tanesi. Ortasında çok güzel bir avlu kısmı var. Mahmudiye Camisi'nin içerisindeyiz. Kalem işi yapılan motifler Osmanlı'nın bütün zarafetini gösteriyor. Muhteşem bir gün batımı var ama o kadar fazla tekne var ki liman teknelerle dolmuş. Hiçbir şey yapılamıyor. Yaklaşamadık yanına. Arkamızda da yemek yenilen yerler. Acayip büyük bir yer. Herkes restoranlarda yemek yiyor. Yafa'nın sokaklarındayız. Eski Yafa ve taş sokakları.
Daracık arka sokakları insanı farklı bir mekan ve zamana taşıyor. Ağzınız bir karış açık etrafı seyre dalıyorsunuz.
Eski Yafa'da Ermeni Kilisesi'nin bahçesindeyiz. Oradan şöyle manzarayı alıyoruz. Kilisenin içinin fotoğrafının çekilmesine izin vermediler. Biz de bahçesinden Yafa'nın şöyle bir görüntüsünü aldık.
Sahilde bulunan El Bahr Camisi şehrin en eski camisiymiş. Söylentiye göre şehirde yaşayan denizcilerin eşleri kocalarının sağ salim eve dönmesi için bu küçük camide dua ederlermiş. Herhalde hem dua edip hem de denizi gözleriyle kolaçan etmeleri kolay olduğundan burayı tercih ediyorlardı.
Böylece Tel Aviv'i bitirdik.
Gelecek videomuzda buluşmak üzere.
Akka'da
Hayallerinize dokunmanız dileğiyle.
hayallerinize dokunmanız dileğiyle.